Verdim ya. Ya akışına bırakacağım. En kötü anasını satayım. Vergi borcu çıkar. Açıklayamadığımı diyeceğim abi. Ben bunu açıklayamıyorum size. Böyle oluyor. Turnuvaya giriyoruz. Yayınlar bunlar. Buradan turnuva muhabbetleri oluyor. Anlatırız güzel bir şekilde. Anlamadığı yerde de mecburen çıkarıp vereceğiz biz de fiyatını yani. <laughs>
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok yani. Ondan yana zaten benim sıkıntım yok da. Problemli bir durum.
Ben abi sen çok arkadasın ha.
Vallahi öyle abi. Uzun hızlı lazım var mı size?
Yok abi.
Önden araç gitti beyler, sarı az. Evet. Balkonu boşsa kalacağım ki boş.
Yok.
Bana sıkıyor bunu.
Sorun yokmuş. Çıkayım ben size. Aşağıya mı oynadınız? Keltepe dolu muydu?
Abi Keltepe'ye hiç girmedik.
Tepe tarafları kastı. Direkt şey yapmadan. Sen de yoksun ya bir yanımızda, hiç girmedik ya.
İyi, ben direkt gelirim ya buradan.
Adam mı lan o?
Evet be aslanım benim, alana bak.
Buralardan oynarız da nasıl oynayacağız?
Şimdi beyler. <clears throat>
Çok iyisin abi.
Eyvallah.
Bunu yapalım mı Cenab? Şuradan şu tepeye
Olur, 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 olur. Bomboş mu?
En son gidelim oğlum.
Yok, daha dıştan çıkarız ya.
Çıkacak ya onlar. Çünkü şu an sağlar çok dolu. Sağdan gidecek yer yok.
Bence de en son mantıklı ya. Benim geldiğim yerde bomboş zaten işte. Araçlarınızı da vermeyin.
Çıkalım mı şimdi?
Hayır hayır ya, bence en son çıkalım ya.
Çok sıkıntı alan ya. Şimdi direkt önümüze mi oynasak ya beyler?
Bir şey diyeyim mi?
Beyler burası çıkarsa söyleyeceğim.
Şöyle de bak, şuraya oynayabiliriz beyler.
Burası çıkarsa söyleyeceğim.
Orası alan değil abi. Orası hiç önemli.
Tabii işte oradan önümüzde çıkarız orada.
Şuralarda ama bak şurada bir tane kulübe var da çok sıkıntı ya. Onlar çıktı.
Şuraya baysam oynar mıyız?
Yok. Bence yine solda oynayalım beyler. Çok çakılı oralar.
Bir şey diyeyim mi? Şu ev çıktı, gidelim mi solda?
Gidelim gidelim, ben çıktım hadi.
Gidelim.
Can abi çıktık biz.
Abi çıktık biz.
Şimdi buraya törpülebilirdik biliyor musun?
Şöyle.
Çok farklı olanmış da neyse.
Burada bak şu eğimden haritada infomdan oynarız yola eğimden. Bismillah. Çok zor rotasyon.
Acele etmeyin çocuklar.
Sağımda adam var.
Kulübede adam var, kulübede adam var.
Biliyorum gördüm. Gel gel girdim ben gel.
Gir smoke'la, gir smoke'la. Hadi Ege sen de.
Arkanız geliyor çocuklar.
Solda rotasyon. Arka geliyor beyler, arka geliyor.
Tamam gelmiyor. Gelmiyor gelmiyor.
Gel gir smoke'la beyler, gir smoke'la.
Ev var ev var ev var ev var.
Çıkacak alan dışı.
Kalma buralarda bu kadar.
Çıkacak alan dışı.
Ucu alan olabilir, ucu alan olabilir. Çok gittiniz beyler.
Burada kalalım mı? Bak burası iyi burada. Çok açıldınız.
Bak benim buraya iyi, benim buraya gelsene de beyler.
Geldim.
Onlar arkadaş bu arada bence.
Arkadaşlar ben öldüm ya.
Adam bizi atar. Hadi. Hadi. İşte bu.
Ev alan.
Alan araç.
Önümde bak burada.
Çok iyi yer.
Araç geldi arkamıza.
Şimdi benim yerim çok iyi. Ben burada kalıyorum ya.
Berkay bir smoke at. Ev baygın.
Çok iyisin oğlum.
Ev baygın çok iyi.
Dante seni alabilir miyim Dante?
Önümde var abi. Tek kişi var önümde.
Bekle sisliyorum seni.
Tam bu kayanın orada.
Çıkmasana.
Evde daha adam yok ha galiba.
Ben bir bomba attım öne.
Seni alacağım Dante.
Geldim abi. Beni burada alırsın.
Bana full bomba geliyor. Nereden attığını bilmiyorum.
Ay eve adam geçti, eve adam geçti.
Harbi ev adam geçti. Ay tamam onları vurdu çıkarken.
Sana mı oldu seni?
Alandayız beyler, sıkıntı yok.
Önümüzdeki kaya abi hemen dip.
Berkay şuraya bir smoke atsana gülüm.
Nereye?
Biraz biraz sonra, biraz sonra bekle. Ev çıkarken sağa smoke at, sağ bizi vurmasın, ev vuralım.
Tamam. Tamam 54 saniye var.
Ev bir daha baygın.
Çok iyisin oğlum.
Beyler aldık yine.
Baba Boğameri oynuyor ya, bitirmiş.
Çıkacak galiba.
Onlar buggy ile çıkacak ya, ben diğer aracını aldım.
Atayım mı sağ smoke?
At.
Attım.
Çok iyi smoke.
Oğlum arkada geliyor.
Berkay çıkacaklar ha. Berkay çıkacakları zaman söyleyeceğim. Buggy'ye geliyor. Berkay çıkıyorlar, bekle. Eğim koy. Direkt yok edeceğiz onları.
Koydum. Nereye gitti lan?
Bekle bekle daha çıkmadı.
Çıktı lan, çıktı. Çıktı çıktı.
İki baygın, iki baygın.
Bekle.
Arkaya bakıyorum. Arkaya yükseldim. Önümde smoke var, bombalıyorum.
Çok bir yere oynamayalım beyler. Efe oynamasana buraya.
Önümde smoke var, bombalıyorum.
Berkay'a biriniz orada kalsın.
Önümde smoke var, bombalıyorum.
Biz Berkay'la oynayacağız sağdan.
Tamam ben sola bakıyorum.
Kalsın. Berkay ben anladım adamın yerini.
Önümdeki smoke'u bombalıyorum.
Bekle adamın yerini anladım. Büyük ihtimalle patladı Berkay.
Bagiler geçiyor. Ben de attım.
Çok açılmayın ha.
Headshot yedi. Of baydım lan.
Ben de baydım.
Lan oğlum benim burası çok kalabalık geldi.
Berkay şurayı marklarını tarasana.
Çocuklar bak ben alandayım.
Berkay sağ. Bekle alacağım onu bekle.
Lan.
Ayaklarını vuracağım. Bayıldı.
Çok iyisin oğlum.
Çektim.
Smoke içi tarıyorum. Baygın.
Max beni gelip alabilir misin? Şey Max diyorum, şey Dante.
Safe misin abi, geleyim
Berkay bir canı var sağ.
Kesin yapıyor.
mi?
Safe'im ama. Lan oğlum şunları vurursunuz lan.
Çektim biri.
Bak dikkat
Ege şura var, şura var, şura
Abi
Watch out!
var.
sana sis yolu yapayım.
Ben alandayım. Yap yap yap. Ama alan burası.
Tamam abi bıraktım.
Berkay bomba attı buraya helal oğlum.
Bitirdim.
Çocuklar bak burayı almak zorundasınız bu arada.
Tamam geleceğiz. Geliyoruz.
Can abi tüm sumakları attım abi senin oraya.
Cihan abiye gitsenize beyler, ben loot alıyorum.
Gidiyorum ben gidiyorum.
Burayı vurun ya. Bombalayın o sisleri. 3-4 kişi var önünde.
Berkay aracını al.
Alacağım.
Gelsene abi
Tam arkamda.
Bende bomba yok.
ağaca.
Kanka tam arkamda.
Bizim solumuzda bir yerde adam var ama ya.
Aynen. Sağdan sıkacak, dikkat et. Bomba var mı ya? Bir tane
<clears throat> 9
Gel gel.
atsana Dante.
tane var abi bende. Al 3 tane attım sana.
Berkay gel bana. Berkay gel bana oğlum.
Ha, biz alandayız, şu önümüzde duruyor.
Geleceğim.
Bomba geldi.
Thank you.
Yapma bayılacağım.
Gel
Can abi kit.
Sağ olun.
gelin istiyorsanız arkaya.
Berkay sen şeyi gelsene Can abi kit basacağım.
Aa gördüm lan.
Berkay alsana.
Ege.
Geliyorum.
Abi çok zor. Koşarak alamam.
Lan değil değil. Mecburen buraya gireceksiniz zaten.
Ben smoke atacağım önüne sana.
Geldim geldim.
Bak sağdan atıyor Nax, dikkat et.
Önünüzü bitirdim.
Bitti mi önünüz?
Ha? Hayır hayır hayır.
Evet evet.
Solda var, solda var. O tekti, o tekti. Solda var abicim.
Smokladım size.
Sen tamam solda var şimdi.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Bak
Ben
Thank you.
önümüzde hemen.
loot alacağım.
Hayır hayır, önünde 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 senin yakın Nax.
Tamam tamam tamam.
Burada 3 kişi.
Watch out!
Geliyor ev geliyor. Şey şura. Bir canavar. Benim solumuzda bir aldı Efe.
Nasıl adam? Bunlar ölmüş lan.
Allah. Loot alabiliyor muyum?
Oğlum burası ölmüş komple.
Oh bombaya bak.
Bir şey değil mi? Hepsi ölmüş. Burada 3 kişiydi biliyor musun?
Marked a vehicle.
Win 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 win.
Kulübe var, kulübe var.
Taş var mı?
Bombaya bakayım nasıl.
Oy. Taş yok, taş yok. Kulübeye bomba atsana.
Kulübü boş öldü.
Deniyorum.
Burayı patlatacağım.
Taş var.
Yok dolu dolu.
Dolu dolu.
Patladı biri.
Helalsin.
Çok iyisin lan.
Bak yol yapmışlar. Pis yolu. Bir kere aldım onu.
Çektim. Baygın çektim.
Çok iyisin.
Soldan oynuyorlar canı bir.
İnfo versene.
Adam bize satmayın satmayın. Ağaca geçti.
Çok iyi be.
Win. Ay, siz arkayı tuttunuz ya. Ay, chat win spamlar boşa gitmedi bu sefer. Elinize kolunuza sağlık.
16 kill.